Yunanistan'ın İskeçe kentinde 20 kişilik bir grup 16 yaşındaki bir Türk çocuğu darp etti. Kanlar içinde kalan çocuğu annesi hastaneye yetiştirdi. Saldırganların "Pis Türk, öbür sefere seni öldüreceğiz" dedikleri aktarıldı.
Batı Trakya Türkleri bir kez daha hedef altında. İskeçe'de 20 kişiden oluşan bir grup 16 yaşındaki bir Türk çocuğunu feci şekilde döverek hastanelik etti. Batı Trakya'da yaşayan Türkler sık sık ırkçı yaklaşımlara maruz kalıyor. Müslümanların okuduğu okullar Atina yönetimi tarafından kapatılıyor. Hatta Yunanistan hükümeti Batı Trakya'daki seçilmiş müftüleri tanımayarak müftü atamalarını merkezden yapıyor. İşte o ayrımcı ve ırkçı tutumlara bir yenisi daha eklendi. İskeçe kentinde 20 kişi 16 yaşındaki bir Türk çocuğuna saldırdı. Saldırganların hastanelik ettiği Türk gencini "Pis Türk, öbür sefere seni öldüreceğiz" sözleriyle tehdit ettikleri de belirtildi. Kanlar içinde kalan çocuğuysa annesi hastaneye yetiştirdi. İskeçe Emniyet Müdürlüğü saldırıyı gerçekleştiren 20 kişiyi arıyor.